Herkese merhabalar. Bugün yine bir Şehriyar oyunuyla karşınızdayım. Çok oyununu gösterdim ama böyle oyun görmedim ben. Satranç tarihinde bu tarzda bir oyuna şahit olmadım diyebilirim. Abartmıyorum. Oyunu göstereyim, kararı siz verin. Beyazlarla oynayan oyuncu Gunnarsson, siyahlar Şehriyar ve Sicilya savunmasını oynuyor. iki bin sekiz yılında Avrupa Kulüpler Kupası'nda oynanmış ve Richter-Rauzer varyantı. Vezir D iki, file yedi. Uzun rok, A altı oynamış Şehriyar, F üç, fikir elbette işte G ve H piyonunu hareketlendirerek şah kanadında bir piyon fırtınasıyla saldırmak. At alır D dört, vezir D dört, B beş. Şu anda siyahların B dört sürme gibi bir fikri yok, boşta. Şah B bir klasik bir güvenlik hamlesi, fil B yedi ve H dörtte şah kanadından sürüşlere başlıyor beyazlar. Şehriyar da rok atıyor, gel üzerime diyor. G dörtte geldi. Kale C sekiz, kalenin yarı açık hatta gelmesi Sicilya savunmasında tipiktir. Ve şimdi beyazlar A üç ile bu B dört sürüşünü neredeyse tamamen engelliyor. Vezir C yedi, fil D üç karşılıklı gelişim hamleleri, kale F D sekiz ve şimdi H beş. Siyahların, e, beyazların tehdidi H altı, G altı yapınca F altı düşecek. Şehriyar H altı sürmüş. Tabi bu şah kanadını zayıflatmak da anlamına geliyor. Ne açıdan? Bir G beş sürüşünden sonra şah kanadı daha kolay açılacak. Şimdi şu duruma bakalım. Bu durumda bilgisayarın önerdiği hamle vezir C beş. Şunu diyor siyahlara. Bak diyor, senin saldırın falan yok vezir kanadından. Üstelik beyazların saldırısı çok kuvvetli gelecek veya bu şekilde G beş veya hemen G beş. Dolayısıyla bilgisayar diyor ki senin yapman gereken şey paşa paşa vezirleri değişmek. Beyaz file iki yapınca da e, berabere yapacaksın artık bunu. D hattında kaleler değişilecek. Yapabileceğin bir şey yok diyor. Ama Şehriyar farklı bir şekilde hareket ediyor. Hem de ne kadar farklı. Bir de şu durumu anlatalım. Avrupa Kulüpler Kupası, Şehriyar herhalde birinci masada oynuyor. Kontrol etmedim. Rakibi iki bin dört yüz otuz. Ona göre reytingi düşük. Siyahlarla oynuyor ama kesinlikle kazanmam gerekiyor diye düşünüyor. Ve burada çok inanılmaz bir hamle yapıyor. Evet, hazır olun, geliyor hamle. D beş. Diyeceksiniz ki bunun nesi inanılmaz? Sicilya savunmasında D piyonunu sürmek temel fikir değil midir? Evet öyle ama devamına bakın. Şimdi beyazlar E beş sürünce, ki bunu yapmalı. E ne oldu? Arkada fil boşta. At bir yere gidince fil boşta. Ha dolayısıyla tamam, problem değil. Fil C beş hamlesi var. Beyazlar da vezir F dört gidiyor. Fili kurtardı. Ama sıkıntı şu. Şimdi arkada kale var. At D yedi oynuyor Şehriyar. Fil alır D sekiz. Kale alır D sekiz.
Vezir ve at E beş piyonunu istiyor. Kale H E bir ile beyazlar tutuyor. Şimdi filini çekiyor, fili E yediye çekiyor. Beyazlar G beş sürmesin diye. Beyaz da vezir G üç oynuyor. Şimdi şu konuma bakmanızı istiyorum. Şehriyar kalite feda etti. Ama ne elde etti? Kendi taşları kendi ikinci yatayını geçemiyor. Rakip kampın yarı sahasına geçen herhangi bir taşı yok ve kalite altta. Satrançta kalite feda edilir rakip şaha yüklenmek için. Rakibin piyon yapısını bozarsınız. Efendim taşlarınız rakip kampa yaklaşır, tehlike yaratır. Böyle durumlarda anlarım. Kalite fedasını da anlarım, at fedasını da, fil fedasını da. Ama bakar mısınız bu durumda hiçbir şey yok gibi gözüküyor. O yüzden satranç tarihinde neredeyse benzerine rastlanmayan bir feda diyebilirim. Çok ilginçtir. Böyle muazzam bir oyun var. Yine Şehriyar'ın çok oyununda olduğu gibi bilinmeyen bir oyun. Oyunlarına bakarken rastlantı eseri gördüm. Kim bilir böyle ne oyunları var. Kayda geçmeyen belki. İşte biraz lafı uzatıyorum ama şöyle bir nefes alıp bakalım diye. Burada siyahlara bir şey var mı? Bu konum geldiği zaman hak, yani hak veriyorum. Takipçiler bazen şunu diyor, izleyenler. Ya burada bir şeyler var, ben de düşünebilirdim. Burada atak var. Görmüyor musun hocam, işte o yüzden feda etti diyor. O yüzden sizi siyahlarla bir hamle yapmaya davet ediyorum. Ama şöyle bazen şu oluyor. Aklın, aklından takipçi hamleler geçiriyor. Şu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir. Böylece bir sürü hamleyi aklından geçiriyor. Oyunda oynandığı zaman ha onu ben düşünmüştüm zaten diyor. Yok. Burada bir hakkınız olsun ve beyazlar ve siyahlarla bu durumda ne oynardınız? Evet, videoyu durdurup düşünebilirsiniz. İyi bir egzersiz olur. Siyahlarla B dört. E ne de olsa atı istiyor. E şimdi feda ettik ya kaliteyi. Şah, vezir kanından saldırmalıyız. A alır B dört, fil B dört. B hattını açtık, atı istiyoruz. Geçmiş olsun, oyunu kaybettiniz. Çünkü beyazlar G beş yapıyor. Siz C üçü alsanız da burada G alır H altı ile yıkılıyorsunuz. Mat istiyor. Tutun ki fil C üç, B C üçten sonra G H altı istemekte H G beş yaptınız. Vezir G beşten sonra yine konum kayıptır. Hemen kaybettiniz. Anında bitti oyun. Bu şaha karşı bir şey yapamıyorsunuz. C bire kaçabiliyor zaten. İşte, işte konumun zorluğu bu. Burada kaliteyi feda ettiniz. Bir atak yok ve bir şeyler yapmalısınız. Hayatımda gördüğüm en çılgınca oyunlardan birisi. Tamam öyle şatafatlı değil ama bu kalite fedası inanılmaz gerçekten. Devam ediyorum. Oyunda Şehriyar D dört yapıyor.
Bunu görerek giriyor. Ama bakın üç dört hamle önce D beş sürdü. Yani buradayken, ta buradayken D beş yaptığınızda kalite feda ettiğinizi görüp atak çıkacağını varsaymalısınız. Gerçekten inanılmaz bir risk stratejisi. Şehriyar'ın bir şeyler hesapladığını elbette biliyoruz ama sonuna kadar çözümlemesi imkansız. Fil E yedi. Bu arada fil E yediye vezir G üç yaptı. Fil E yedinin tehdidi fil F altı. Burada şah, ya boş bir hamle oynatayım beyazlara. Fil F altıdan sonra açmazdan dolayı E beş piyon düşüyor. E beş piyon düştüğü zaman zaten kaliteye karşı piyon siyahların çok iyi oyunu olurdu. Ama burada benim özellikle vurgulamak istediğim şey Şehriyar'ın E beş piyonuna baskı yaparak kaleyi E bire getirmesi ve veziri kaleyi savunmaya bağlaması. Hep diyorum ya, kuvvetli oyuncuların en önemli özelliği taşların etkinliğini arttırabilmesi ve rakip taşları savunmaya bağlaması. İşte bu aşamada ne olacak, kale savunmaya bağlı kalıyor diyorsunuz ya. D dört yapınca şimdi beyaz korkuyor. Ben E dörde gidersem E beş boşta diye korkuyor. Evet, bu da bir seçenek ama hatta daha iyisi var. Fil alır E dört. Fille alırsa e, B dört ile saldıracak ama kaleyle alınca yine at C beş. Kale E E bir, B dört, bir anda coşuyor siyah taşlar. A alır B dördü, at A dört ve kale B sekiz ile siyahların kazandıran bir atağı var. Bir anda vezir kanından geldi. Şimdi dönelim oyunda D dörde at A iki çekiyor. Ve şu konuma bakıyoruz. Bir şey yok. Nasıl saldıracağız? Yani A beş sürersek B dört yapmak için e, A beşe B beş boşta. Beyazların vezir kanadı taş gibi sağlam. B dört karesini çok iyi tutuyor. Nereden saldıracak? Yine Şehriyar'dan mükemmel bir hamle geliyor. B dört sürüşü. Bu piyonu da veriyor. Kalite feda ettikten sonra bir de piyon veriyor. Şehriyar'ın yeğeni Atilla özellikle Tal ve Necmettinov oyunlarını beğeniyormuş. Kanalı da takip ediyormuş. Geçenlerde bir vesileyle Şehriyar'ın kız kardeşi Türkan'la konuşma fırsatı oldu, yazışma fırsatı oldu. Ee, büyük oğlu satrancı meraklıymış. Bu kanalı da takip ediyormuş, sevindim. Ama Şehriyar'ın oyunlarından çok, dayısının oyunlarından çok Tal ve Necmettinov tercih ediyormuş. Özellikle ona söylüyorum, bu oyuna baksın ve dayısının kıymetini daha iyi anlasın. Küçük Atilla'yı gözlerinden öpüyorum. İnşallah ileride kendisi de annesi, halası, dayısı gibi iyi bir satranççı olur. Şimdi bu B dört hamlesi inanılmaz gerçekten. Yani kalite fedasını hiç anlamamıştım. Bu B dördü de anlayamıyorum. Ve dünyada kaç kişi anlıyor onu da bilemiyorum. B dört ile şimdi F dört yapmış B dörde karşı beyazlar. Şimdi bu piyon boşta. At alır B dört yaparsa ne var bakalım. At alır B dörde benim tahminim tabii ki. Yani bilgisayar analizlerine bakarak herhalde Şehriyar şöyle oynayacaktı diye anlamaya çalışıyorum. A beş oynayacaktı herhalde. At A ikiye gidecekti. Böylece piyon verdi. Ne oldu? B hattını açtı. Şimdi kale B sekiz. Özellikle böyle oynayacağını düşünüyorum. Şuradaki baskıyı devam ettirmek için kale ve vezir savunmaya bağlansın. Şah A bir yapınca fil D beş. Ve şimdi bakar mısınız siyah aletlere? Fil A ikiye ateş ediyor. Fil A üçe ateş ediyor. Kale B ikiye ateş ediyor. At E beşe ateş ediyor. Vezir E beşe, vezir C ikiye ateş ediyor. Tüm aletleri bir yerlere ateş eder durumda. Maksimum güçte. Peki bir de beyazlara bakar mısınız? Ne vezir, ne kale bu kale, ne bu kale, ne bu fil, ne bu at hiçbir yere ateş etmiyor. Bu basma yönteminin, Paul Morphy'de gördüğümüz yüklenme basma yönteminin mükemmel bir sergilenişi. Yani bu oyunu sizden önce analiz ettim ama şimdi anlattıkça daha da mest oluyorum. Harika gerçekten. Örneğin beyazlar burada kale E iki yaparsa daha iyi bir hamlesi var ama siyahların gücünü göstermek adına bu varyantı veriyorum. Fil alır A iki, şah A iki, kale alır B iki, şah B iki, vezir C üç, şah B bir, fil alır A üç, terk geliyor. Çünkü mata çare yok. Bu kadar alet şaha bakarken böyle fedaların gelmesi de hiç şaşırtıcı değil. Şimdi geriye dönelim. Bu oyunu biraz uzun anlatıyorum ama gerçekten harika bir oyun. Analizlerle daha iyi anlanacak bir oyun. At alır B dörde A beş dedik. E şimdi bir de A alır B dört var. Buna da herhalde fil D beş oynayacak. Ve B üç oynarsa mesela A beşte burayı açacak. B beş yaparsa A dört ile bir daha açacak. Alırsa buradan patlatıyor. Kale A sekiz ve mata çare yok diyebiliriz. Kale A dört, vezir C üç mat edecek. Dolayısıyla beyazların işi çok çok zor. Bu piyon fedası karşısında ne kadarını görmüştü Şehriyar? Gerçekten merak ediyorum. B dört ünlem. F dört yapmış beyazlar. Ben de şah kanadından geleyim diyor. B alır A üç. B üç yapmış. Şimdi artık atın E beşe yüklenme gibi bir gereksinim yok siyahlarda. At B altı geliyor. At daha yere gelecek. G beş nihayet beyazlar o yarmasını yapmaya çalışıyor. Şah kanadını açıyor. H G, F G ve at D beş merkezi kareye geldi.
G altı ile ben açacağım demiş ama F beş hamlesi çok güzel. Geçerken alırsa vezir alır G üç. Vezir boşta, dolayısıyla orayı kilitledi. Beyazlar fil C dört yapınca şimdi at E üç ünlem. Neden mi ünlem? Bir de bu piyonu bırakıyor. Saldırgan oynamak için Şehriyar ardı ardına oyunu karıştırmak için kalite feda etti. Vezir kanından piyon feda etti. Ve bir piyonu da rakip şah çekerek alacak şekilde veriyor. İnanılmaz. Şah sekiz yapınca e şimdi ne yapacak? At kale istedi. Kale D iki yaparsa burada fil B dört var. Şişledi. E, at alırsa o zaman vezir C üç ile e, mat istiyor. Kale istiyor. At D üçe kaleyi alacak ve yine kazanan bir atağı var. At E üçe kale alır E üç kırmış beyazlar. D alır E üç, kale D sekiz, vezir D sekiz. Canavli ile temizledi gibi ortalığı ama atak devam ediyor. Vezir D bir. Vezir C bir kapatırsa burada vezir D dört. F beşi alırsa vezir E beş ve çok çok iyi durum, kazanç durum. Fil F altı aşağıdan beyaz şahın başı dertte. Oyuna dönelim. At kapatmış ama bu da daha kötü çünkü A iki saptırma hamlesi var. Şah A iki yaparsa vezir C iki şah, şah A bir gidince fil E dört ve terk. Fil A üçte vardı, o da ayrı bir konuydu. Filler gümbür gümbür geliyor. Şah B iki yapınca fil E dört, yine C iki istiyor. Vezir tutunca şimdi A bir saptırma alınca C biri süpürmüş. Ve burada vezirler değişilmiş. Evet, piyonları var beyazların ama önemi yok. Siyahların fazla fili vardır ve bu aşamada beyazlar teslim bayrağını çekiyor. Gerçekten hala etkisindeyim oyunun. Böyle fedalar inanılmaz. Yani türünün tek örneği diyebilirim. Umarım anlatım beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.